Sayın Okul Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım ve günümüzün kahramanı sevgili öğrenciler. Evlerimizden kutlayacağımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Sayın Okul Müdürümüz Kemal Işık, günün anlam ve önemini belirten konuşmasını bizlerle paylaşacaktır.
Dünyada çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı bütün dünya ile paylaşan ilk ve tek ülke Türkiye'dir. Bugünü milletçe büyük bir coşkuyla kutlamaktayız. yirmi üç Nisan tarihimizin dönüm noktalarından biridir. Milletimiz egemenliğini yurdumuzu ele geçirmek isteyen düşmanlara ve bunlarla işbirliği yapanlara karşı savaşarak kazanmıştır. Bu nedenle egemenliğimiz ulusal varlığımızın başında gelir. Bizler bugün de çocuklarımıza kendilerine emanet edilen değerleri ve emanetlerin büyüklüğünü anlatacağız. Günümüz büyükleri sonraki kuşaklara daha iyi bir Türkiye bırakmak durumunda ve sorumluluğundadır. Bu, ülkemize ve yarının büyükleri çocuklarımıza olan en temel görevimizdir. Sözlerimi Atatürk'ün şu sözleriyle tamamlıyorum. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, bir mutluluk parıltısısınız. Memleketi asıl ayağa kaldıracak sizsiniz. Kendinizin ne kadar mühim, kıymetli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Ulu Önder'in de söylediği gibi sizlerden çok şey bekliyoruz. Sevginin, kardeşliğin, hoşgörünün ve barışın hakim olduğu bir dünyada el ele yaşamak ümidiyle Ulusal Egemenlik ve Çoluk Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Okul Müdürümüz Kemal Işık'a teşekkür ediyoruz. Bayrağın altında yürüyen yiğit, bastığın toprağı tanıyor musun? Altında yatıyor binlerce şehit, onların sesini duyuyor musun? Okulumuz altı C sınıfı öğrencilerinden Enes İbrahim, yirmi üç Nisan'la ilgili şiirini evinden bizlerle paylaşacaktır.
Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. E, eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa, yaşa yirmi üç Nisan. Hayat, hayat eve sığan, evde kalın çocuklar. Güle güle.
Enes İbrahim'e teşekkür ediyoruz. İzmir benim, Van benim, Şeref benim, Şam benim. Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim. Şimdi beş B sınıfı öğrencilerimizden Muhammed İzzettin bizlerle şiirini paylaşacaktır.
Bizim bayramımız, bu gelen bizim bayram, yükseldi bak ünümüz, yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene, bin teşekkür bizlere, bu günleri verene. Bizim için harcanan, boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Muhammed İzzettin'e bizimle paylaşmış olduğu şiir için teşekkür ediyoruz. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder. Gölgende bana da bana değer ver. Sabah olmasın, güneş doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. altı C sınıf öğrencilerimizden Abdülhay Neccar bizler için hazırlamış olduğu şiirini evinden paylaşacaktır.
yirmi üç Nisan. Sevinçliyiz hepimiz. Taştı bugün neşemiz. Eğleniriz, güleriz. Geldi yirmi üç Nisan. Süsleriz biz her yanı. Geldi çocuk bayramı. Atatürk'ün armağanı. Yaşa yirmi üç Nisan.
Öğrencimize teşekkür ediyoruz. Atatürk diyor ki, küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızısınız. Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar değerli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız. Sizlerden çok şeyler bekliyoruz. Okulumuz altı B sınıfı öğrencilerinden Muhammed Nedef evinden seslendirmiş olduğu yirmi üç Nisan'la ilgili şiirini bizimle paylaşacaktır.
Biz dünyaya gelmeden her yeri düşman almış, Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlen, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Gönül isterdi ki programımızı okullarımızda yapalım, mutluluklarımızı yan yana paylaşalım. Ancak bu yıl olağanüstü bir durumdan dolayı yirmi üç Nisan'ı evlerimizde kutlama durumunda kaldık. İnşallah seneye böyle bir durum olmaz ve yine geçen yıl kutladığımız gibi yan yana ve çok güzel etkinliklerle okulumuzda kutlarız. Programın sonunda geçen yıl yaptığımız etkinliklere, gösterilere değineceğim. Yalnız buna geçmeden önce çocuklar, sizin bayramınızı kutlamadan önce biliyorsunuz ben her zaman yirmi üç Nisan önce kendim için kutlarım. Çünkü bana göre yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı sadece çocukların değil, içindeki çocuğu da yaşatanlarındır. Çocuklar, son olarak bayramınız kutlu olsun. Karantina zamanında virüssüz günleriniz olsun. Kendinize iyi bakın.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüzüncü yılı kutlu olsun.
yirmi üç Nisan
Ulusal Egemenlik ve
Çocuk Bayramı'nın
yüzüncü yılı
kutlu olsun.
Annemden öğrendim senin adını. Atatürk kurtardı cennet vatanı. Bu sözlerimi unutma sakın. Benden daha çok sev büyük atanı. Kırmızı beyaz, ay ve yıldız, dünyanın en güzel bayrağıyız. Elde bayraklar, dilde şarkılar, kutlu olsun egemenlik bayramımız. Kırmızı beyaz, ay ve yıldız, dünyanın en güzel bayrağıyız. Elde bayraklar, dilde şarkılar, kutlu olsun egemenlik bayramımız.